Güzel haberler arkadaşlar. İtalya'dan izleyici kazandık. Bu İspanyolca, Fransızca sözlük. İtalyanca kitabımız şunun içinde. Onu da çıkaracağız bu durumda. Tek İtalyanca kitap olduğu için yanımızda şu an. Yani yanımızda. Ben İtalyanca zaten bugün yaptım video arkadaşlar. İtalyanca başlıklı video yaptım. Ama yüzde yüz İtalyanca kitap yanımızda bir tek bu var. Arkeoloji kitabı, benim ünlü süslü püslü kitabım. O yüzden onu da gösterelim. İtalya'yı baştan sona anlatan bir kitap. Çok güzel böyle kapaklar var, mavi lineli. İşte maalesef bunların bir kısmı Antalya'da kaldı. Onları da kurtaralım. Antalya derken harbiden bu sayfadaki troller oradan mı geliyor acaba? Zeka düzeyi baya düşük seyrediyor Antalya tarafını da, neyse. Fransızca orijinal arkadaşlar. Ondan sonra İtalyanca, Fransızca. Evet, İspanyolca sadece sözlük var yanımızda bugünlük. Bu üç dille ilgili video arkadaşlar. Tamam, şu an bu üç artı üç üzerinden gideceğiz bir süre. Bu önemli yani. Bir tane de yeni bir dil videosu yapabiliriz. Evet, İtalyanca ve Fransızca bende çok fazla kaynak var. İspanyolca da yeterince var sanki. Evet, yani graded readers dedikleri işte ya, bu paralel text falan, hani düşünsene Melissa May bile var yani İspanyolca, İtalyanca. Melissa May o seride sadece Fransızca yok. Kitabın orijinali zaten İtalyancaymış. Yani kaynak bolluğu var yani bu üç dilde ve bu üç dil aşırı kolay arkadaşlar. Özellikle İspanyolca aşırı kolay, İtalyanca da kolaydır. Fransızca da Almanca gibi kompozit dil özellikleri taşıyor olabilir. Çünkü Fransa'nın güneyinde genelce Oksitan konuşulduğu için Oksitan. Fransa'nın gazetesi Le Monde, İtalya'da La Repubblica var. İspanya'da El Mundo var. Bunlar işinize yarayabilir yani bazı sabit makaleler için, seyahat şuydu buydu, okuma alışkanlığı için sıfırdan başlamıyorsanız. Ki sıfırdan başlayanlar için de planlanmış bir şeyler olabilir yani, çünkü gramer kitabı var, her, her üç dilden de bende fazlasıyla var. Onlardan sıfırdan bazı dersler işleyebiliriz ama bu sayfadaki trollerle de mücadele ediyoruz bir taraftan, neyse onları hatırlamasam iyi olurdu. <coughs> Arkadaşlar tanıtım videosu olduğu için bunu üç buçuk dakikada tutabiliriz. Evet. Felemenkçe, Almanca, İngilizce, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca şeklinde üçlü videolarımız artık düzenli olarak olacak. Hatta ben İzmir Eskişehir'e gitsem bile bu videolar olacak. Biraz da yeni defterlerimi göstereyim. Evet, yazma kültürüyle alakalı olduğu için kalemliğim de yanımda.
Evet, en yeni defterlerden biri ama galiba. Neyse, onu da gösterelim üşenmeden. Yeni defterler önemli. Kalemliği de gösterelim arkadaşlar. Kalemliği. Yazı yazma kültürünüz olmalı herhangi bir dili öğrenmek için, tamam mı? Yeni defterler, kalemlik, eski defterler. Zaten Küçük Prens'ten bahsettik mi bu arada Fransızca kitap olarak? Küçük Prens kapaklı defterimiz de vardı burada. Arkadaşlar, bunun altında kalmış. Evet, Küçük Prens her yerde. İki tane var hem de şu an Küçük Prens kapaklı defter. Her ikisini de gösterelim mi? Bence de gösterelim yani her ikisini de. O da ikincisi de burada arkadaşlar. Küçük Prens kapaklı defterlerimizi gösterdik. Şimdi geriye ne kaldı? Evet. Kalemliğimizi de gösterelim. Tamam mı? Her üç dilden örnek de gösterdik. Şimdilik bu kadar yeterli. Teşekkür ediyorum. Have a nice day. Bye.